Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir zamanlar Bozova'da bir sulama birliği varmış. HÜDA PAR olarak biz de bu hafta yılan hikayesine dönüşen bu sulama birliğinin hikayesini anlatacağız size. Bozova Sulama Birliği faaliyete giriyor ve hemen arkasından bir kooperatife devrediliyor. Kooperatif belli bir süre işletiyor, daha sonra kapanıyor. Niye kapandığını kimse de bilmiyor. Halkın milyonlarca parası bu projede atıl durumda. yedi yıldır sulama birliği kapalı. Kapısına kilit vurulmuş, bakın kapısına kaynak bile yapılmış. yedi yıldır kapalı. Hiçbir görevli yok. Pompalar çürümeye terk edilmiş, paslanmış. İçeride görüyorsunuz güvenlik görevlisinin kaldığı yer. Zaten orası da atıl durumda. Her taraf kirpas içerisinde. Maalesef sahibi yok. Başıboş bırakılmış. Buradaki para halkın parası. İnsanın vicdanı sızlıyor ya. Orada çiftçi suya muhtaç. on beş bin dönüm arazi su bekliyor. yedi yıldır proje atıl durumda. Hiç kimseden de ses seda çıkmıyor. Hiçbir cevap da yok. Ve bir de iki bin on dört yılında buradaki sulama birliğinin pompalarını çalıştırabilmek için güneş enerjisi panelleri için bir proje yapılmış. Burada görüyorsunuz bakın tabelasını. Karacadağ Kalkınma Ajansı'ndan da destek almışlar. Fakat ortada ne güneş enerjisi paneli var ne de öyle bir çalışma var. Gören kimse yok. Fakat proje tabelası duruyor.
Ben bir çiftçi olarak yedi yıldır bu sulama, bu pompa kapalı. Devlet buna el alsın. Biz perişanız, mağduruz.
Bu ilgisizliktendir, sahipsizliktendir. Bozova halkı bunu hak etmiyor. Gördüğünüz gibi arkamızda kendi imkanlarımızla kazmış olduğumuz kuyularımız vardır. Kendi kuyularımızla sulama yapmaktayız. Kendi çabalarımızla yapmaktayız ama komşularımız hepsi susuz, imkanları olmadıkları için kuyu kazamıyorlar. Tarlalarımız kıraç tarlaya dönüştü. Bütün hidrat demirlerini, içindeki aletleri falan koparıp götürmüşler. Ayrıca bizimle ilgilenen HÜDA PAR İl Başkanı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bozova Ziraat Odası Başkanı Müslüm Okan'a da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
on beş bin dönüm araziye sahip sulama birliğinin ne umutlarla inşa edilip milli servet olarak sunulmuş bir projenin bu şekilde atıl bırakılmasına bizim gönlümüz razı olmuyor.
Müslüm Okan, Bozova Ziraat Oda Başkanı. Bozova Sulama Birliği'nin yaklaşık on beş bin dönüm alanın olduğu, yıllardan beri bu sulama birliğinin herhangi bir elektrik borcu olmamasına rağmen çürümeye terk edilmiş olduğunu, çiftçilerimizin bu durumdan mağdur olduğunu gündeme getirmek istiyoruz.
Halkın milyonlarca parası şu an çöpte bekliyor. Neden acaba? Neden, neden, neden diye soruyoruz.
on beş bin dönüm arazi suya muhtaç, çiftçi mağdur, kendi parasıyla gidip kuyu kazmak zorunda. Fakat burada ise proje boşta bekliyor. Bu işin sorumlusu kimlerdir ve bu proje neden atıl duruma geldi? yedi yıldır neden burası kapalı? Bunun hesabının sorulması gerekiyor. Bu projenin geçmişteki akıbetini eski milletvekillerine, bundan sonraki akıbetini ise yeni milletvekillerine sormak lazım. Ve takdiri ise halkımıza bırakmak lazım. Bir an önce bu proje elden geçirilmeli ve hızlı bir şekilde tekrar aktif bir halde halkın hizmetine sunulmalı. Kaybedilen milli servet sadece Bozova'nın değil, sadece Şanlıurfa'nın da değil, bütün Türkiye için büyük bir servet kaybıdır. Lütfen bir an önce burası tekrar hizmete alınsın. Sorumlulara da, ilgili kurumlara da bunun hesabı sorulsun lütfen.